Projede kullanılacak kombinasyonları yük kombinasyonu listesinden seçebiliriz. Probina Orion versiyon 15'te kullanıcıların herhangi bir analiz tipini seçmelerine gerek yoktur. Program seçilen kombinasyonun özelliğine bakarak analiz türünü otomatik belirlemektedir. Örneğin TG11S kombinasyonunu seçelim. Analiz sayfasına baktığımızda dinamik analiz gerçekleştirilmesi gerektiğini programın otomatik olarak algıladığını görüyoruz. Benzer şekilde listeden TG11'i seçip analiz sayfasına baktığımızda programın tekrar eşdeğer statik deprem analizi yapılması gerektiğini anladığını görüyoruz. Seçilen yük kombinasyonunun detaylarını görmek için düzelt düğmesine basıyoruz. Burada TG11 yük kombinasyonu için 11 adet kombinasyon olduğunu görüyoruz. Üst satırlarda yazanlar yük halleridir. Yük hallerine tıkladığımızda burada TG11 kombinasyonu için 8 adet yük hali olduğunu görüyoruz. Buradaki kombinasyon listesine yeni kombinasyonlar ekleyerek genişletebiliriz. Katsayıları değiştirerek yeni kombinasyonlar oluşturabilir ya da var olan kombinasyonları silebiliriz. Eğer varsayılan kombinasyona ek olarak daha başka kombinasyonlar oluşturmak istiyorsanız kullanacağınız alternatiflerden bir tanesi de yükleme hazırlayıcısıdır. Burada örnek olarak sabit yükleri içeren, hareketli yükleri içeren, şaşırtmalı yükleri içeren, şaşırtmalı yüklerden ise dolu boş, dolu boş ve boş dolu boş dolu şeklinde 2 adet yük şablonu içeren düşey yüklemeler istiyorum. Yatay yüklemeler için ise deprem yüklemesi içermesini istiyorum. Statik eşdeğer yük hallerinden G artı Q artı E kombinasyonlarının kullanılmasını istiyorum. Arzu edersem 0.9G artı E yüklemesini de kullanabilirim. Deprem yönetmeliğinde yer alan %30 kuralını da burada kombinasyona katabilirim. Otomatik hesaplanan deprem yüklemelerine ek olarak kullanıcı tarafından doldurulması gereken rüzgar yüklemesi ya da zemin etkisi gibi ek yüklemeler de isteyebilirim. Burada rüzgar yüklemesi istiyoruz. Tamam düğmesine bastığımızda program tarafından otomatik olarak yönetmelikte yazan katsayılarla birlikte kombinasyon grubunun oluşturulduğunu görüyorum. Yük hallerine bakacak olursak tekrar burada 2 adet kullanıcı tanımlı rüzgar yükü, 4 adet deprem yüklemesi ve 4 adet de düşey yükleme olduğunu görüyoruz.
Tamam diyerek kombinasyon oluşturulmasını bitiriyoruz. Oluşturulan bu kombinasyona göre binaya yük vermek için iki ayrı yöntem bulunmaktadır. Bu yükler zemin yükleri olabilir ya da rüzgar yükleri olabilir. Bu amaçla birinci yöntem kat yükleri ve bilgileri editörünü kullanmaktır. Kat bilgileri menüsünü yüklediğimizde karşımıza iki ayrı liste gelir. Birinci liste katları listelemektedir. Katların kütlesi ve kütle merkezi koordinatları burada yer almaktadır. Aşağıdaki listede ise az önce oluşturduğumuz yük hallerini görüyoruz. Bahsettiğimiz gibi dx artı ve dy artı, dy eksi gibi yükler program tarafından otomatik hesaplandığından kullanıcının burada bilgi girmesine izin verilmemektedir. Rx ve Ry'lerin burada boş olduğunu görüyoruz. Program rüzgar yüklerini otomatik hesaplamadığından kullanıcı tarafından değer girilmesi beklenmektedir. Buraya gireceğiniz değerler katların diyafram noktasına etki ettirilir. Bir katta birden fazla diyafram olması durumunda diyaframların kütleleri oranında diyaframlara paylaştırılarak binaya etki ettirilmektedir. Örneğin ikinci kata kütle merkezine 16 tonluk bir rüzgar yükü vermek istiyoruz. Bu amaçla kütle merkezini buraya girmemiz gerekiyor. 14, 23 ve 11, 264 şeklinde kütle merkezi değerlerini buraya girmemiz gerekmekte. Yine kuvvet değeri olarak da artı bir şekilde eksi vermeden kuvvet değerini giriyoruz. Yine benzer şekilde 16 ve 14.023 ve 11.264 değerlerine girmemiz yeterlidir. Kuvvetin etkime noktası olarak kat kütle merkezini girdiğinize emin olunuz. Çünkü buraya kat kütle merkezinden farklı bir koordinat girerseniz aradaki mesafe hesaplanarak bir de burulma momenti yapıya etki ettirilir. Tamam düğmesine basarak da bu yükleri hafızaya alabiliriz. Yükleri etkitmenin diğer bir yolu ise kalıp planında elemanlara tek tek düğüm yükü vermektir. Elemanlara düğüm yükü tanımlamak için öncelikle düğüm yükü tanımlayacağım elemanları seçiyorum. Kontrole basarak diğer elemanı da seçiyoruz ve sağ tıklayarak kolon düğüm yükü tanımla menüsünü yüklüyoruz. Sadece seçilen kolonlara uygulamak istiyorum. Yukarı satırda 6 tane serbestlik derecesi yönündeki kuvvetler karşıma gelmektedir. Fx artı x yönünde, Fy artı y yönünde, Fz ise yer çekiminin tersi doğrultusunda pozitif yönlere sahiptir. Mx, My ise x doğrultusunda ve y doğrultusunda momentlerdir. Mz ise elemanın kendi ekseni etrafındaki burulma momentidir. Burada dx artı ve dy artı gibi deprem yüklemelerine program otomatik hesapladığı için değer giremiyorum. Fakat Her bir kolona 8'er ton Fx ve Fy değeri Rx ve Ry yük hali için girebilirim. Ayrıca kolonun üzerinde çelik çatı yükü gibi ek yükler olması durumunda da bunları G, Q, QS1 gibi düşey yük hallerine ekleyebilirim. G'ye ve Q'ya eklenen kuvvet değerleri bina kütlesine dahil edilmektedir. Buradan da tamam diyerek çıkıyorum. Elemanların üzerine gelip ipucu penceresini yüklediğimde S1 kolonunda Rx yük halinde Fx eşittir 8 tonluk bir kuvvet olduğunu görüyorum. Benzer şekilde Y yönünde de 8 tonluk bir kuvvet olduğunu ipucu penceresinden okuyabiliriz.